Polis teşkilatının halkla bütünleşmesi ve polis birimlerinin tanıtılması amacıyla bu yıl üçüncü kez Polis Birimleri Tanıtım Etkinliği gerçekleştirildi.
Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun altmış birinci yıl dönümü kutlanıyor. Yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında bu yıl halkın polisle bütünleşmesini sağlamak amacıyla üçüncü kez polis birimlerini tanıtım etkinliği düzenleniyor. Girne Kordonboyu ve Girne Limanı'nda gerçekleşen etkinliğe vatandaşlar büyük ilgi gösteriyor.
Girne Antik Liman girişinde yer alan etkinlikte polis birimleri halka tanıtılırken ayrıca birimler çeşitli operasyon ve gösteriler sundu. Etkinliğe Polis Genel Müdürü Kasım Kuni de katıldı.
Evet, etkinlik kapsamında burada polisin farklı birimleri karada ve denizde birçok farklı operasyon gerçekleştirecek, birçok gösteri gerçekleştirecek. Bunun yanında burada liman girişinde kurulan standlarda polis teşkilatının farklı birimleri de vatandaşlara tanıtılıyor. Vatandaşlar burada merak ettikleri soruları uzmanlarına sorarak bilgi edinebiliyor.
Etkinlikle ilgili olarak basına bilgi veren Polis Basın Subayı Yılmaz Hacıoğulları amaçlarını aktardı.
Polis teşkilatının e, görünürlüğünü artırmak. E, polis teşkilatları biliyorsunuz dünyada e, her ne kadar tek, e, teknolojik imkanlara sahip olsa da e, halkından uzak, halktan kopuk bir polis teşkilatı düşünülemez. Ve polis teşkilatları her zaman gücünü halkından almaktadır.
Etkinlikte ilk olarak Polis Özel Harekat Müdürlüğü personeli denizde, denizden karaya sızma operasyonu gerçekleştirdi. Özel Harekat Müdürlüğü ile itfaiye personeli ise yüksekten iniş ve adam kurtarma operasyonu icra etti.
İtfaiyeci arkadaşımız özenle çalışmaktadır.
Narkotik ve bomba imha ekiplerinin özel eğitimli dedektör köpeklerle gerçekleştirdiği operasyonlarda vatandaşlardan ve özellikle çocuklardan büyük ilgi gördü.
Şu anda eğiticisi tarafından ödüllendirilir.
Girne Antik Limanı girişindeki Turizm Tanıtım Ofisi önünde oluşturulan polis birimleri standlarında ise birimlerin kullandığı silah, araç gereç ve teçhizatlar vatandaşlara tanıtıldı, birimler hakkında bilgi verildi ve uzman ekipler vatandaşların merak ettiği konularda yönelttiği soruları yanıtladı. Etkinliğe katılan çocuklar itfaiyeci kıyafetlerini giymek ve itfaiye aracını daha yakından incelemek için birbirleriyle yarıştı. Polis birimlerinin tanıtım etkinliği Polis Genel Müdürlüğü Orkestrası Polkestra'nın konseriyle sona erdi.
Düşlerden sen anlarsın, konuş onlarla. Nasıl muhtacım sana.